Vedat, bir şey sormak istiyorum sana. Bugüne kadar takipçilerin, sana yorum atanlar, seni takip edenler, izleyenler, danışanların, onlarla paylaşmadığın bir şey var mı?
<laughs> Yani diyorsun ki hani böyle kimseye aktarmadığım bir bilgiyi bu videoda patlat.
Evet.
Sana bir şey söyleyeceğim. Çok esasında faydasını gördüğüm ama bunu anlatırken ya ben bunu nasıl anlatacağım dediğim bir uygulamam var. Ve linç yeriz ya.
Ya yapacak bir şey yok. Ben bunu sordum. Yani birkaç çevrem de bana bunu sana sormamı söylediler aslında. O yüzden ben de çok merak ediyordum. İlla ki seni takip eden, seni izleyen insanların da biliyorum ki bunu merak ettiğini. O yüzden sordum.
Evet var. Ben bu bilgiyi astrolojiye girmeden önce hatta yaklaşık hani yolumu açacak enerji için yaptığım bir çalışmaydı bu. Ve bunu yaptıktan sonra hayatımda çok önemli değişimler oldu. <laughs> Ve hemen o zaman bir şey söyleyeceğim. Söylediğim bilgiyle ilgili Google bilgisini buraya eklemenizi istiyorum. Tamam mı? Yani ben bunu popomdan veya başka bir yerimden uydurmuyorum. Esasında senin annen, nenen, deden, büyük halan, büyük babaannenin yıllardır kullandığı ve bildiği ve Osmanlı'dan yana kullanılan bir tütsüm var benim. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Leylek bokuyla yaptığım bir tütsü.
Harika. Nasıl peki?
Nasıl mı? Yani bir kere <laughs> orijinal leylek bokuna ihtiyacımız var. Bunu bulmak çok zor oluyor. Gerçekten çok zor oluyor. Ve tabii ki bulduğunuzda da <laughs> stok yapmanız gerekiyor. O zaman ne yapalım biliyor musun? Bunu uygulamalı bir şekilde gösterelim ve gelsin malzemeler. Malzemeler geldiğine göre ki bu malzemeler yani inanılmaz olay. Bir kere <laughs> bir tutam leylek pisliği, yani kısaca leylek boku. Burada. Leylek boku. Leylek boku. Kısaca leylek pisliği. 7 dükkan sürküntüsü. Muhakkak olmalı. Bunu aktarlardan her türlü alabilirsiniz. Leylek pisliğini gerçekten bulmak çok zor. İnternetten veya bazı yerlerden bulmanız söz konusu olabilir. Bunları yakmak için bir jele ihtiyaç var. Marka gözüküyor mu?
Para verdik artık. Niye reklam yapalım? Böyle bir jel ve tabii ki tütsülük olması gerekiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bir kere bu tütsü ne işe yarıyor? Osmanlı döneminde nazardan, negatif enerjiden korunmak, büyüden korunmak, yani hayatın içindeki o negatif enerjiden korunmak için son derece önemli bir tütsü. Ben mesela bunu yaktıktan sonra hayatımda çok ciddi bir tıkanıklık yaşıyordum. Yolumu bulamamıştım. Gerçekten bunu 7 gün boyunca yaptıktan sonra hayatımda bir ilerleme kaydettiğim bir çalışmadır ki bunu zaten Osmanlı'dan beri kullanan birçok insanın olduğunu bir kere daha vurgusunu yapayım, üstüme gelmeyin. Tamam mı? Makara yapmak serbest. Eğlenmek serbest. Ama çok fazla can yakmayın. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tutam, <laughs> bir tutam leylek bokunu, bir tutam leylek bokunu aldık. Bonkör davranalım. Attık. Kokmuyor. 7 dükkan sürpüntüsünü aldık. Hadi şu taşı da koyalım. Tamam mı? Yaptık. Şimdi bunu yakmak için bu jele ihtiyacımız var. Böyle yaptık. Karıştırdık. Elim yanmaz umarım. Tuttuk. Ve yakıyoruz. Zaten bu jel sayesinde bu yanacak. Ve bütün dumanını çıkacağı şekilde böyle evleri dolaşarak tütsüleyeceğiz. Orada tabii ki ne yapabilirsiniz? Blokajlarınızın kalkması için o blokajları nitelendirin. Ben hep bunu söylerim. Hayatımda ihtiyacım olanın bana ulaşması için oluşturulmuş, kendimin oluşturduğu, başkalarının oluşturduğu bütün blokajların kalkması, engellerin kalkması niyetiyle bu tütsüyü yapıyorum. Bu şekilde evi dolaşarak, ama mutfak, banyo, salon neresi varsa dolaşacağız arkadaşlar. Böyle bu şekilde bu tütsüyü kullanacağız. Dedim ya, yıllardır kullanılan bir tütsü ve gerçekten hayatımda bunu son derece kullandım. Bunu dillendirmekte biraz hani leylek boku ya, ben bunu nasıl anlatacağım, nasıl söyleyeceğim dediğim noktada tıkandığım bir bilgiydi. Madem meraklı dış ses bana bunu sordu, ben de sizlere bunu açıklamış oldum. Bize bu videonun hediyeleri nelerdir diye sorun ve bu tütsüyü muhakkak yapın. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Bye bye.